Selam herkese. Çok çirkin çıkıyorum şu an ama olsun. Ee, bugün size birlikte günlük vlog çekmek istedim. Yarın Allah'ın izniyle motora falan binmek istiyorum. Yani tabii ki Allah'ın izniyle olmazsa bir şey olmaz. Dolaşmak istiyorum birazcık. O yüzden dedim yarın günlük vlog yapayım. Ee, arkadaşlar da yararlansınlar bu işten. Çok güzel bir video çektim kanalım için. Ee, bugün soru cevap videosu. Ee, beni tanıyın istediğim için çektim hani. Ee, o da yakında gelir. Böyle şunu şuraya atalım. Şimdi yatacağım. Görüşürüz. Arkadaşlar dişimi falan fırçalayıp belki ee, krem sürerim elime bir argonem krem sürüp yatacağım ama ama krem de belki süreceğim. Ama mumlar buldum. Babaannemin evinde mum ne arıyor bilmiyorum ama mum buldum, durun mum alacağım. Birkaç tane daha var. Mumlar çok güzel yanıyor. Aa, yanıyor hepsi, yanıyor hepsi de. Güzel. Hoşuma gitti bu iş. Şimdi dişimi falan fırçaladım. Su içeceğim. Su içeceğim. Kapıyla.